Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daha enerjik bir giriş yapmak istedim. Çünkü daha önceki videolarda sanırım heyecandan böyle daha durgun, yorgun gibi görünüyorum. Halbuki öyle değilim. Gayet enerjiyim. Bugün sabah kendime güzel bir yulaf lapası yapıyorum. Bu yulaf lapası zaten herkesin son zamanlarda tükettiği gayet basit yulaf. Ben normal süt yerine bugün yulaf sütü kullanacağım ve kakao ekleyeceğim ve tarçın ekleyeceğim birazcık. Siz istiyorsanız vanilya özütü de ekleyebilirsiniz. Bunlar hayvansal gıda içermiyor. Üzerine de muz ve kuru yemişlerle süslemeyi planlıyorum. Tabağın son halini sizlerle paylaşırım. İkinci günümden herkese tekrar merhabalar. Merhabalar, ikinci gün durum raporuyla karşınızdayım. Bugün sabah kahvaltısı ve yine işte en son saat 16'da bir yemek ve ara öğün yaptım. İş anlamında yoğun bir gündü. O yüzden hazırlıklarda birazcık yoruldum. Ama bu bitki temelli beslenmeyle alakalı bir durum değil. Sağlıklı beslenmek isteyen herkesin karşılaştığı bir sorun. O yüzden alışık olduğum bir şeydi. Beni de çok zorlamadı açıkçası. Yediğim şeyler bugün yine beni oldukça doyurdu. Dün akşam açlık hissetmemek beni mutlu etti. Üzerine sporsal faaliyetimi arttırmaya çalıştım. Çünkü aslında bu beslenme düzeninin sporsal faaliyetlere olumlu etkisi var mı yok mu onu birazcık da anlamaya çalıştığım için kendimi zorladım açıkçası. Normalde yaptığımdan daha fazla sporsal faaliyet yaptım. Bugün yine aynı şekilde ekstradan işte pilates ya da bir HIIT antrenman yapmayı planlıyorum. Öğle arasında bir 6 kilometre bisiklete binip geldim. Kısaca güzel gidiyor. Bir yorgunluk, bir halsizlik hissetmiyorum. Bu düzenden de memnunum. Şişlik hissetmiyorum. O yüzden umarım 3. günde gayet güzel geçecek diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.